Bugün size tanıtacağımız oyuncak Barbie kız kardeşlerin kamp çadırı. Barbie'nin ortanca kız kardeşi Stacy, kız kardeşlerin sığabileceği bir çadır kuruyor. Üstelik bu çadırda kamp için gerekli her şey var. Paketin arka tarafında oyuncak setleri var. Burada Barbie kız kardeşler piknik veya balık avında. Burada karavanı var. Kamp çadırı, karavanı. Bizim açacak olduğumuzda işte Barbie kız kardeşlerin kamp çadırı. Hadi bakalım oyuncağımızı açalım. Oyuncağımızın paketini açtık. Şimdi de Stacy'yi şu lastiklerden kurtaralım. Bakalım Stacy nasılmış? Evet, saçlarını da kesmeden. Evet, Stacy çıkardım. Şimdi de burada minik güzel bir piknik için gerekli bir tabure var. Saçlarını toplamış Stacy burada. Yüzünde çilleri var. Morlu bir elbisesi. Morlu ve önünde de desenler var. Çiçekler, kalpler, ayılar. Elinde de bir çalı bulmuş. Çalıya da yiyecek bir şeyler takmış. Sanırım onu da ateşte pişirecek. Evet. Stacy'nin ayağında terlikleri var. Pembe. Bacakları böyle bükülüyor Stacy'nin. Daha önceki Stacy bebeği de böyleydi. Evet, böyle kırılıyor bakın. Rahatlıkla da oturabiliyor. Evet. Stacy'nin bakalım koluna koyduğu neymiş? Evet, sanırım yere sermek için bir örtü, battaniye olabilir. Uyku tulumu. Aa, evet, Stacy'nin uyku tulumuymuş bu. Evet, işte kamp için en çok gerekli bir malzeme. İşte elindekini çıkaralım Stacy. Neyse, şimdilik kalsın. Kampta uyumaya hazır. Stacy'nin oturabileceği bir tabure. Üzerinde baykuş deseni var, böcekler var. Acaba kırılıyor mu? Yok, kırılmıyor, böyle sabit. Bir uyku tulumumuz, taburemiz ve bir kamp ateşi. Evet, işte ateş yanıyor. Stacy'nin elinde de gördüğünüz gibi çubuğa takılı bir yiyecekleri var. Onları ateşte pişirecek.
Bir tane daha yine çubuğa takılmış peynirler ateşte pişirmek üzere hazır. Termos sanırım. Koyalım. Evet, bunlar ne? Klips. Klips gibi. Bunları şimdilik bilemiyorum ne olduğunu. Evet, üzerinde yine baykuş deseni var. Gördüğünüz gibi bardakları kapalı ve kamış. Bir tane daha bardak var. Bakın, onun da ağzı kapalı. Bunlar da çadırın evet ayakta durabilmesi için e, kenarlarına takılacak çubukları sanırım. Dört tane. Onları da böyle koyalım. İşte kamp çadırımız. Çadırı kurayım. Bakalım sadece Stacy mi yoksa dört kız kardeş de çadırın içinde kalabilecekler mi çok merak ediyorum. Çadırı kurduktan sonra bunu hep birlikte göreceğiz. Evet, çadırımızı şimdi aldım elime. Şimdi nasıl kurulduğunu görelim. Evet, burada lastikleri var. Bunlar çubukları. Buradan geçiriyoruz. Böyle. Evet. Geçirdikten sonra yine burada e, buraya takılı çubuklar var. Bu yuvasını böyle içine koyduk. Gördüğünüz gibi çocuklar, Barbie kız kardeşlerin kamp çadırını kurdum. Evet, görüyorsunuz. Kamp çadırının içi oldukça geniş. Dört kız kardeş bir arada kalabilecekleri bir çadır bu. Kamp çadırını kurdu. Ve şimdi sıra kamp ateşinde. Evet, kamp ateşini de yakmış. Onu da böyle bu tarafa koyalım. Ve kamp ateşinin başında bir tabure, çünkü buraya oturacak. Burada ateşin üstünde peynirlerini pişirecekler. Böyle koyalım peynirlerini. Çubukları takılı böyle. Evet. Bardaklarını da artık böyle ya piknik gibi zaten kamp, piknik, doğayla iç içe olmak. Şimdi taburenin üzerine koy, şuraları koyalım. Stacy'cim, artık elindeki uyku tulumunu bırakır mısın? Gibi kamp çadırının kapısı böyle şu anda örtülü. Az önce ne olduğunu çözemedim dedim klipsler. Gördüğünüz gibi şuraları takılıyormuş. Evet, şöyle takıyoruz. Çünkü kamp çadırının kapısı her zaman kapanmayabilir. Şu anda uyumadıkları için daha açık kalacak. Evet, şöyle Evet, şu anda açık kamp çadırının kapısı. Evet, bu klipsleri buradan tutturuyoruz kenarlarına. Evet, şöyle de var. Bunu da. İşte çocuklar, şu anda kamp çadırının kapısı açık. Çadırını kurmuş, ateşi yakmış. Uçlarına peynirler takmış odunların küçük, e, çubukların üstüne. Az sonra kardeşleri de gelecek. Güzelce yemeklerini yiyecekler. Evet, bu oyuncak setimizin içinde sadece bir tane bebeğimiz var. Stacy. Evet, kamp ateşi, e, yiyecekleri, e, çubukları takılı peynirleri, e, bardakları, tabure ve çadır, bir de uyku tulumu. Evet, bu oyuncak setimiz bunlardan ibaret. Şimdi koyacak olduğum bebekler oyuncağa dahil değil. Evet, onları da koyalım. Evet, dört kız kardeş bu çadırın içerisine sığabilecekler mi diye merak ediyordum. Şimdi şöyle bir otursunlar kamp çadırın başında. Evet, Skipper burada oturuyormuş. Barbie de burada. Al bakalım Skipper, sen de bir şeyler içersin sıcak. Stacy senin için peynir pişirmiş ateşte. Al sen de. Chelsea'nin uykusu gelmiş. Çünkü biraz geç olmuş. Chelsea çok erken yattığı için kamp ateşi başında fazla kalamayacakmış. Hemen ilk Chelsea'yi yatıralım. Çünkü uyku saati çoktan geçmiş. Hadi bakalım Chelsea'ciğim. Hadi tatlım, uyku saatin geldi senin. Evet, zaten uykum gelmişti. İyi geceler Barbie. İyi geceler Stacy. İyi geceler Chelsea sana da. Skipper sana da iyi geceler. İyi geceler tatlım. Hadi ben yatıyorum, zaten çoktan uykum geldi. Şey, e, <laughs> Barbie, bir kez kampta kalacağım ya. Ayılar olur mu ormanda? Ayı mı? Tabii olabilir. Ya ama ben korkuyorum. Şey, korkma, korkma tatlım, buralara gelemezler. Etrafımızda bir sürü kamp çadırı var. Burası zaten kamp yeri. Kamp görevlisi var. Yani burada yalnız değiliz. Ben filmlerde hep görüyorum da kampa gidiyorlar. Şey, gece böyle kurt geliyor, ayı falan geliyor. Şey, <laughs> sen filmlerin etkisinde kalmışsın tatlım. Bunlar filmde oluyor. Burada öyle bir şey olmaz. Çünkü dediğim gibi burası özel bir kamp yeri. Buranın kamp güvenliği var. Ee, bizim gibi birçok kamp yapan insan var. Tamam o zaman. Şey, huzurlu yatabilirim yani. Chelsea çok korkaksın. Şey, korkak değilim ben. Ee, filmlerde oluyor da e, etkisinde kaldım sanırım.
Evet, onlar filmlerde oluyor tatlım. Hiç gerçek hayatta öyle bir şey olmaz. Ha, tamam o zaman. Peki, iyi geceler. İyi geceler tatlım. Skipper. Öcü. Aa! Korktun değil mi? Korktun değil mi? Hayır, korkmadım, korkmadım. Sen kulağımın dibinde bağırınca tabii ki ürperirim. Öcü. Ha, gördün mü, sen de korktun, sen de korktun. Hayır, korkmadım. Chelsea, hadi artık bu kadar şaka yeter. Hmm, tamam tamam. Hadi hepinize iyi geceler. İyi geceler. Artık Stacy'nin de uyku zamanı gelmiş. Uyku tulumu için Stacy'yi koyalım. Stacy'nin uyku tulumu var. Onu böyle yatıracağız. Hadi birlikte yatalım. Tamam. Hadi ben yatıyorum. Şimdi sıra geldi Barbie yatırmaya. Gördüğünüz gibi tam dört kız kardeş birlikte içinde yatabiliyorlar. İlk başta küçük Chelsea. Yanında Stacy, Skipper, Barbie yatıyor. Tam dört kız kardeş bu kamp çadırının içerisine sığabiliyor. Gerçekten çok güzel. Büyük, kocaman bir kamp çadırı bu. İyice örtelim tabii, böyle cırt cırtları var. Onları da kapatalım. Böcek, küçük hayvanlar. Çünkü burası güvenli bir kamp yeri. Evet, hiçbir şey giremez artık. İşte çocuklar, Barbie kız kardeşlerin kamp çadırı da böyleydi. Başka oyuncaklarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.